Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en fazla vuran yüksek hasar karakterine bakacağız. Hüseyin bugün yanımızda.
Ben vallahi biraz heyecanlıyım. Acaba en çok kim vuracak?
Dur bir dakika, kalem defter alayım.
Tamam, bir git al. Hı, hı, hı. Evet.
Ve bunları arkadaşlar Brawl Stars'ta yapıyoruz. Yani gerçek Brawl Stars'ta
Brawl Stars'ta yapamıyoruz çünkü oyun izin vermiyor nedense. Evet.
Haydi.
Vurdum.
Vurdum mu üçüsünde?
Evet.
Ne kadar? %22.
Şimdi ultiyi çakıyorum. Çaktım. 5000.
Yani tam %29.
Aksesuarların hepsini mi harcayayım yoksa ne?
Aksesuar harcama.
Ne?
Hadi.
Şimdi.
Şimdi sıra Colt'ta. Nita'yı neden yapmadım diye soracaksınız. Nita'da Ayşe sonsuz vurduğu için Nita'yı yapmıyorum. Şimdi Colt'ta 83 ve şimdi 74, %74'ten yani. Arkadaşlar, sıra Rico'da. Şimdi.
Evet. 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 3 tane mi?
Evet. Şimdi ultide. Evet, %68, yani %38 gibi bir şey vurdu.
Ultiyle kasayı öldürdü.
Evet. Evet arkadaşlar, sırada Colette var.
Şimdi 1, 2, 3. Şimdi ultiyle 4000. Bu kadar kaldı.
%82.
Şimdi. Sürekli azalıyor. Elmasların tadı bu kadar lezzetli olmaz. Evet.
Evet, sırada Pearl var.
Dur.
Evet.
Şimdi ultide. Tam ortaya git.
Wow. Oo, 70'i. %70 kaldı, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an 8-bit'te Spike'ı yapamadığımız için Spike'ı yapmayacağım bu videoda. Belki sonraki videolarda. Şimdi evet. Sıra ultisinde. İş oldu mu?
Evet.
Evet. 8-bit'te bu kadar. %64. Arkadaşlar Carl'da. Hadi.
1, 2, 3. Sırada ulti. 73.
%73.
Winning by a landslide.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakterlerden olan birisi Lola.
Neden? Neden? Neden?
Evet.
Bu
Double trouble. Ready for my close-up.
Evet. %75 vurmuş.
Bir saniye.
Bu ne?
Boşlar ne?
Neyse. Burada.
1, 2, 3.
Şimdi ulti bakalım ne kadar. 1600. %87 kaldı. Kara yağmuru şu an.
Neyse ya.
Evet. Eve, sıra Eve'de arkadaşlar.
Ben direkt şunun arkasına geçeyim.
Ulti at.
Aren't they lovely?
Mother knows best.
Gördüğünüz.
Bakalım kaç hasar veriyor.
%80, yani %20 vurmuş.
Get 'em, kids!
Büyük bir aileyiz.
How adorable.
Bak, büyük bir aileyiz. Evet. Aile gücü.
Aren't they lovely?
Oğlum, ne yapıyorsun?
Mommy loves you.
Oğlum, kasa gitti. Arkadaşlar, sırada RT var. RT şimdi bakalım. Şimdi bunu buraya koyalım. Haydi. Oha. Şu an %76 vurmuş. Oha.
Kaç?
Yani kaç? %24 vurmuş ya. Evet arkadaşlar, şu an sırada Chuck var.
1, 2 ve 3.
2, 3.
La.
Bir dakika.
Dur.
Ultisini düzgün şey yapalım. Gerisi. Dördünü de üstüne al. Evet. 20. %20 vurmuş. Evet arkadaşlar, şu an Clancy'de ama Clancy'yi bilerek 3. seviye yapmayacağız. Çünkü öyle çok fazla vurmuş olur.
Evet.
Zaten böyle çok fazla vuruyor. Evet arkadaşlar, şu an Surge'ün ultisini kullandık. Şu an kasaya hasar vermiş.
Evet, bu kadar.
Şu an %81 bayağı iyi hasarı.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Evet arkadaşlar, şu an Chester'dayız ama Chester'da 4 vuruş yapacağız çünkü maksimum hasarını görmek için 4 vuruş lazım. Ya da bir dakika ya. Direkt bir vuruşunu boşaltıyor. Şimdi Chester'ın hasarını göreceğiz.
Bence bunu
Elimize ne geldiyse.
Eğer şey can gelseydi. Kaç?
%81, 19 yani. Kasa yok oluyor arkadaşlar maşallah.